Arkadaşlar selam. Ben uzun zamandır video atamıyorum. Herhalde yani bunu da atamayacağım. Çünkü şu gördüğün şey belli bir saniyeyi, yani bir dakikayı falan geçince video kapanıyor. Belirsiz yerlerde video kapanıyor ve bu da benim videoyu yayınlayamamamız sebep oluyor. Bugün yani bayağı bir video gelmeyecek ama sakın beni unutmayın. Buraya üzücü bir şey koymam gerek. Tamam. elli iki elli üç. Ben videoyu kapatıyorum. Söylediğim gibi bunun nedeni Mobizen'den kaynaklanıyor. Birazdan video kapanacak ve kayda döneceğim. Arkadaşlar, ben bu sorunu çözer çözmez yeni video gelecek. Bir gün içinde iki video atacağım. İkinci günde iki video atacağım. Eh, bay bay.